Evet, kentin girişinde de anlattığım gibi kent aslında geçmiş tarihinden ziyade milattan sonra 2. yüzyıldan itibaren sanat ve kültür alanındaki Roma dönemiyle ön plana çıkıyor. Ondan öncesinde Helenistik dönem, Roma dönemi. Bakın şurada görmüş olduğunuz her bir parça 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 parça. Her biri de bakın yandan itibaren şöyle birer parça olarak, kalın olarak düşündüğünüz zaman ortalama burada 700 tane mezar keşfedilmiş. Bunun mezar stellerinden bir kısmı o parçalar. Burada da dönemi simgelemesi açısından bir kısmı Yunan mitolojik tanrıları, bir kısmı işte dediğimiz gibi Medusa ve diğer ön plana çıkan o dönemdeki tanrı ve tanrıçalar bu mezar stellerinde yer aldığını görüyoruz. Evet, bunların hepsi şöyle yakınlaştırıldığınız zaman çekerken bakın maske ve girif frizi Afrodisyas'ta çok sevilen mimari elemandı. Bakın şuradaki işte maskeleri fark etmiş olmanız açısından ben şöyle geçerken size bakın bir maske yüzünde, masklar bazılarında da gördüğümüz bu yapının bölgede özellikle bir mimari eleman olarak, benzer mimari eleman olarak ön planda çıktığını görüyoruz. Ayrıca bakın Kuzey Agora'daki Palmiye Parkı'nda Bazilikanın iç kısmındaki bu bahsettiğimiz mezar taşları ve bulunan bu parçalar buralardan genelde getirilmiştir. Buradan kurdele yapraklar, şu anda yapraklarda gördüğünüz bir kısmı kurdele yapraklar olarak, yine çeşitli meyveler, elma, üzümler, meşe palamudu, sarmaşık meyveleri, çam kozalaklarından oluşan sarkık girlantlar, refah ve hukuk halkın refah gücünü ön plana çıkarıyordu. Burada tiyatro maskeleri aslında popüler dramadan seçilmiş maske betimleri tanrı, kahraman, sade vatandaş, köle ve asker gibi tiplemeleri temsil eder. Burada sergilenen friz blokları, işte görmüş olduğunuz frizlerin bloklarıdır. Evet, büyük çoğunlukla Palmiye Parkı'nın kuzey stoasında, o stoada yerel hayırsever olan Menandros oğlu Diogenes tarafından İmparator Tiberius'a adanmıştır. Bakın şu anda görmüş olduğumuz şunlar Tiberius'a adanmıştır. 1937'de yapılan kazılar sonunda bu çıkarılan eserler İzmir'e götürülmüş. Uzunca süre İzmir'de kalmış. 1909'da buraya getirilmiş. Tam çıkarıldığı yeri size gösterebilirim. Bu stadyum dediğimiz, stao dediğimiz alanın çevresinde. Bakın bunlar şöyle gösterebilirim. Şurayı direkt olarak alabilir miyim? İşte sadece şu kısımda bak. Şuradan bahsettiğim yine aynı şekilde Palmiye Parkı, Kuzey Agora size bahsettiğim. Şurada haritada da görüyorsunuz. Buradaki bütün gördüğünüz filizler şuradaki iki, bir fotoğraf gerçek manada filizlerin çıkarıldığı yer. İki haritası Kuzey Agora ile Palmiye Parkı dediğimiz yerin fiziki blokların bulunduğu yer. İşte bakın şu blokların hepsi oradan çıkarılmış ve filizlerin üstünde de olduğunu da görüyorsunuz. Bakın şurada bazıları da şu filizlerde nasıl bir şekilde olduğunu da görüyorsunuz. Evet.